Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi e, şöyle bir başlamak istiyorum. Ee, öncelikle bilen arkadaşlar da var, bilmeyen arkadaşlar da var. Ben e, lösemi hastasıyım. E, daha doğrusu hastasıydım. Yani inşallah tekrardan yenilemez. <laughs> dört sene oldu çünkü. Bununla ilgili bana bir arkadaş mesaj atmış. E, lösemi ile ilgili bilgi almak istediğini söylemiş ama kendisinden sormadım. Yani hani bu hast, lösemi hastası mıdır, hani nedir ne değildir diye kendisine sormadım. Sormak da istemedim açıkçası. E, bununla ilgili ben bir video çekme gereği duydum. E, ve hani sizinle, sizle, herkese hani e, bunu e, insanların bilmesini istiyorum açıkçası. Hani bu konuda faydalı olmak istiyorum. Sadece hani bu e, Instagram'da hani resimler, işte kıyafetler, yemekler falan sadece bunları e, çekerek insanlarla paylaşım değil, bu tarz şeyleri de paylaşarak e, birbirimizle haberdar olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yardıma ihtiyacı olan ve bilgi sahibi olmak isteyen bir sürü insan var anladığım kadarıyla. Neyse çok uzatmayacağım. Hemen <laughs> konuya gireyim. E, iki bin on altı Ağustos ayında benim e, ilk hastalığım çıktı. E, lösemi A M L teşhisi, e, akut miyeloid lösemi diye geçiyor. Yani e, löseminin en hızlı e, türü, yani en hızlı yayılan türü. Birden aniden çıkıyor ve e, Allah korusun sonunda hani daha kötü şeyler de olabiliyor. E, şu, e, ilik nakli gereken bir e, tür benimki. Çünkü ilik nakli olmadan e, çok fazla yaşama şansım yok. E, gerek e, kan değerlerim çok yüksek olduğu için, e, gerek e, başka etkenlerden, yani kan değerlerimden dolayı en çok da biliyorum. E, sonuçta benim e, neticede ilik nakli olmam gerekiyordu ve e, kesinlikle kardeş, anne, baba, işte akrabalar, e, bunlardan e, olmamam gerekiyordu. Çünkü bunlardan olmam durumunda benim tekrardan e, hastalığım yenileyebilirdi. Bundan dolayı dışarıdan e, ilik nakli oldum ben. E, buna gelmeden önce hani hastalığım nasıl başladı kısmından başlamak istiyorum size anlatmaya. E, çok fazla aşırı yorgunluk e, ve e, halsizlik, aç, e, aç, e, daha doğrusu aç kalmak değil de yemek yiyememekten, e, e, aa, söyleyemedim onun ne olduğunu yani. İştahsızlık, ha, iştahsızlıktan dolayı e, belirtilerim oldu benim. E, yemek yiyemiyorum, çok fazla halsizim. E, işimle evimin e, arası çok uzaktı ve ben halsizliğimi genelde buna bağladım. Yani hani çok yol, e, yolda çok yoruluyorum. E, bundan dolayı olmuyor, yapamıyorum herhalde falan diye düşündüm ben ilk zamanlar. Ama sonrasında e, tabii Ağustos ayında insanlar kolsuzlara gezerken ben e, böyle sıkı sıkı hırkaları giyinip battaniyelere <laughs> resmen sarılınca insanlarda bir tuhaflık olun-, olduğunu anladılar. Böyle bir de yüzümün rengi falan da bembeyaz olmuştu yani. Neyse ondan sonra e, birkaç doktora gittim. İş yerimin yakınlarında birkaç doktora gittim. Hatta kulak burun boğazcıya falan gittim. Çünkü diş etlerimde de benim çok fazla şişme olmuştu. Yani diş etlerim dişimin üzerine tamamen kaplamıştı. Çok fazla, e, çok e, fazla değil, böyle çok azıcık bir kısmı dişimde sadece gözüküyordu. Hatta eski resimlerini de görebiliyordum kendime bakınca.
Eee, bundan dolayı, eee, başka bir sürü doktora gittim yani açıkçası. Hiçbir doktor da benden kan tahlili istemedi. Sonrasında, eee, yine böyle bir, eee, yorgun bir günümde işte tam böyle kalp krizi falan geçiriyorum zannettim. Annem beni acil olarak hemen, eee, doktora getirdi. Bir dok-, eee, akşam iş çıkışı, eee, bir hastanenin acil bölümüne götürdü. Eee, orada işte kalp E K G'si falan çektiler. Yine orada çıkmadı yani bir sıkıntı olmadı. Ama biz ertesi gün yine içimize sinmediği için bir herhangi bir hastanenin, eee, dahiliye bölümüne gittik. Orada, eee, doktor benden kan tahlili istedi ve kan tahlilini yaptırdık. Cumartesi günüydü. Eee, pazar günü de gittik sonuçları almaya. Eee, pazar günü sonuçları almaya gittiğimde oradaki laborant arkadaş bana işte kan sonucumu alamadığını, yani kan sonuçlarının bir sıkıntı olduğunu, herhalde işte makinenin yanlış ölçtüğünü söyledi. Hatta bana önemli bir hastalığım var mı diye sordu. Ben de hayır dedim, hiçbir önemli hastalığım yok yani dedim. Gayet sağlamım. Eee, o zaman gel de bir daha alalım dedi senin ka-, kanını. Ondan sonra tekrardan kanımı aldık. Eee, arkadaş aldı, tekrardan ölçtü. Hayır dedi, alamıyorum ölçülerini. Sen de neyse pazartesi günü doktorla görüş dedi. Neyse ondan sonra ben tekrardan, eee, kan sonuçlarımı yine aldım. Burada, eee, bir ha-, eee, hastanede tanıdığımız bir, eee, doktor vardı. Eee, o hastane, eee, biz kan sonuçlarını alınca direkt o doktora kan sonuçlarını gönderdik. O da, eee, şey demişti bana, hani, e, hemen daha doğrusu babamla görüştü. Babama demiş ki hemen işte pazartesi günü acil olarak gelsin, hani tedbirli gelsin, birkaç gün misafir edebiliriz onu dedi. Ama ben tabii aklıma kesinlikle böyle bir kanser vesaire bir şey gelmiyor. Ben tam tersine, e, benim kullanmış olduğum, e, sivilce için bir ilaç var. E, o ilacı genelde herkes bilir, e, kullananlar da vardır. E, onun yan etkileri vardı. Onun yan etkilerine bağlı olarak, e, işte karaciğerlerimde bir şeyler oluştu falan diye düşünmeye başladım. Ondan sonra, e, ama bu arada lökosit değerlerim de böyle inanılmaz tavan yapmış bir durumda. Yani iki yüz altmışlarda, iki yüz ellilerde tam hatırlayamıyorum şu anda. O rakamlarda bir şeydi. Yani normalde en fazla olması gereken on. Yani on on bir arası. Ondan sonra benim çok fazla aşırı derecede yüksekti. Tabii onunla beraber başka değerlerim de yüksekmiş ama tabii ki esas, e, belirtisi lökosit olduğu için ondan ben, e, pay biçerek söylüyorum. Neyse ondan sonra ben gittim, e, doktora. Ertesi gün gittik işte. Bu arada ben, e, benim o dönemde bir erkek arkadaşım vardı. Hatta hani nişanlan-, nişanlanacaktık. E, hastalığımdan on beş gün önce hastalığım çıktı. Hastalığımdan on beş gün önce, e, işte, e, o, o kısmını tam toparlayamadım şu anda arkadaşlar. E, gidip yüzüklerimiz alındı, nişan yerimiz topa, e, nişan yerimiz, e, tutuldu. E, elbisem falan alınmıştı. Her şey, bütün her işlemler yapıldı. E, sadece işte hani nişan yapılacak falan, onu bekliyoruz. E, neyse ben doktora gittim. Doktor da bana şey dedi.
Nasılsın, iyi misin dedi böyle hani eski Türk filmlerinde gösterirler ya böyle insanlar e, birbirlerine acıyarak bakarlar işte doktor olsun onun yanındakiler olsun falan böyle doktor öyle bakıyor bana yani hani hastalığımı biliyor ama ben bilmiyorum ya o yüzden böyle acıyan gözlerle nasılsın kızım, iyi misin, halin nasıl, böyle yorgun musun falan filan tarzı sorular sordu bana. Ben de yok gayet iyiyim, hiçbir sıkıntım hiçbir ağrım sızım yok dedim. Neyse ondan sonra sonra bana dedi ki yan tarafta dedi e, bir yer var dedi. Oraya gidip ka- e, parmağından kan alacaklar senin dedi. Parmağından kan alacaklar deyince ben böyle bir şey yaptım. Nasıl yani falan diye düşündüm. Hani bilmiyorum hani, hani neden böyle düşündüm ama böyle eskiden mi acaba bir yerden hani okudum, bildim bilmiyorum ama sanki parmaktan alınan kanlar özel kanlar olduğunu, hani özel testler için yapılan kanlar olduğunu biliyordum herhalde. Ee, anneme dedim ki herhalde bende kötü bir hastalık var dedim. Annem de yok falan olmaz öyle şey dedi. Neyse ondan sonra meğersem beni yönlendirdiği yer hematolojiymiş. E, hematolojide benden e, kan aldılar, parmağımdan kan aldılar. E, çok acil kan değerlerim çok yüksek olduğu için acil olarak hızlandırdılar. E, ve kan sonuçlarım çıktı. E, lösemi olarak çıktı. Teşhis lös- lösemi kondu. E, ve A M L e, türü A M L, akut miyeloid lösemi diye geçiyor. E, ve bunun anlamı da şu demek oluyor. Çünkü e, dört beş çeşidi var löseminin. E, bu en hızlı olan türü ve bizim yaş gruplarında olan yani yirmi, otuz, e, kırk arası yaş gruplarında olan e, lösemi türü. E, bundan e, yani çok acil olarak benim ilik nakli olmam gerektiğini söyledi doktor da bu sonuçları görünce. E, ben de böyle hani bir şoka girdim nasıl yani <laughs> falan diye bu şekilde. Bu arada tabii e, işte ailenin e, bütün fertleri geldi falan böyle herkes toplanıyor ediyor işte herkes ağlama zırlama falan ama ben hiç böyle ağlama hiçbir şey yok yani. Doktor da bana şey dedi sen neden ağlamıyorsun dedi. E, niye ağlayayım ki dedim herkes kanser <laughs> olabilir dedim yani gayet makul karşıladım ben ama anlayamadım niye ben bu kadar makul karşılıyorum yani sanki çok herkes her gün e, kanser oluyor veya lösemi oluyor gibi böyle bir tuhaf tepki verdim yani ben bile kendime şaşırdım o anda. Neyse, e, tam da o dönemde e, bu şey olmuştu, darbe olmuştu, darbe dönemiydi. O darbe döneminde de işte birçok e, doktor e, işte hani da, gerek inceleme için olsun, gerek e, haklı sebeplerden olsun e, görevlerinden alınmıştı yani bir süreliğine. Yani sadece İstanbul'da bir de hematoloji çok bulunan bir bölüm değil. Bundan dolayı birkaç doktor vardı sadece. Bir saniye bu arada çok nefes sessiz kaldım. Bir tane yani iki, iki tane hastanesi var, iki tane hastane vardı. Ben Avrupa yakasında oturduğum için Avrupa yakasında olan bir hastaneye yönlendirdiler beni. Ee, oraya gittim.
Ve e, erkek arkadaşım, ben kardeşim bir arabayla geldik. Annemler başka bir arabayla geldiler. Ben doktorun odasına girdim. E, doktor e, baktı işte lökosit değerlerime. Daha öncesinden zaten aramışlardı onu. Hani böyle böyle bir hasta geliyor sana diye. Neyse ondan sonra kadın baktı. E, sen dedi bu dedi iki yüz e, küsür bin lökositli olan hasta mısın dedi. Evet dedim hocam dedim. Sen dedi nasıl geldin şu anda dedim. Geldim yürüyerek geldim dedim. Hayır dedi, sen yürüyerek gelemezsin dedi. Senin de şu anda sedye ile veya işte tekerlekli sandalyeyle gelmiş olman lazım dedi. Ben dedim ki hocam dedim yürüyerek geldim dedim yani. Demek ki dedim bünyem iyi, o zaman da ben bu hastalığı atlatırım dedim. O zaman da böyle yaptı. Hani gayet böyle normal. Çok o, o kadar emin olma dedi. Birkaç gün içerisinde hayatını kaybedebilirsin dedi. Ben böyle şoka girdim. Nasıl yani, nasıl diyor <laughs> falan diye böyle şekilde. Ama buradan da kendisini çok seviyorum şu anda artık. <laughs> Buradan selam olsun kendisine. Ama tabii o anda sinirlen, sinirleniyorsun yani sonuçta böyle bir hastalığın çıkıyor. Böyle bir tepki veriyor ama sonrasında artık baktıkça anlayabiliyorum gerçekten de. E, onlar da e, direkt böyle söylemeleri gerekiyor ki hastanın, e, hastalığın ciddiyetini algılayabilmeleri için anladığım kadarıyla. Ben şu an öyle bakıyorum olaya. Neyse ondan sonrasında e, sonra benim direkt e, hemen e, kan ta- e, yani e, kateter denen bir şey var. Şu öncelikle boynundan açtılar. Şurada belki şurada görebiliyorsunuz zaten iki tane nokta. E, öncelikle buradan kateter açıldı bana. E, orasın, sonrasında da e, ondan öncelikle benim bir kanım yıkandı. İşte atıyorum şu an tam hatırlayamadım. Için iki yüz elli bin lökosit diyeyim. iki yüz elli bin lökositi mümkün olduğu kadar düşürmeye çalıştılar. Neyse e, ilk hemen beni e, bütün yani saat dört beş saat boyunca gece hemen e, kan, kan temizleme işlemi yapıldı bende. Ondan sonrasında e, e, iyi gitmeye başladı. Yani bir gün veya iki gün o işlem yapıldı. Şu an üzerinden çok geçtiği için ve bir sürü şeyi atlattığım için tam hatırlayamıyorum yani. Bir veya iki gün bu işlem yapıldı. Sonrasında sonuç verdiği için yani epeyce bir düşürüldü. Bir altmış binlere kadar düşürüldü. Ondan sonra doktorum bana dedi ki e, sana dedi kemoterapi başlayacağız dedi. yedi kürlü bir yedi kür olan e, bir, bir kürü aslında şöyle bir kür e, ama içerisinde yedi seans gibi düşünebilirsiniz bunu. O şekilde bir e, kemoterapi süreci başlattı. E, tamam başladık okey falan. Ben böyle hani bekliyorum, herkes böyle işte e, genelde etrafta duymuşsunuzdur. Siz de duymuşsunuzdur. Ben de öyle duymuştum. İşte e, kemoterapi çok ağır, e, şöyle böyle işte kimileri istifra ediyor, kimileri işte e, çeşitli çeşitli şeyler var yani duyulan. E, bunlardan olacağını falan düşünmüştüm ama ben e, yani ben böyle şaşkınlık içerisindeyim. Böyle benim iştahım açıldı ilginç bir şekilde. Ben sürekli yemek yemeye başladım falan böyle oldum böyle. Zaten e, elli iki falan kiloydum. elli iki elli üç kiloydum böyle. E, elli yedi kiloya kadar çıktım yani ben böyle inanılmaz şekilde benim sadece bir kere böyle çok kötü kemoterapide e, oldum.
İstifra ettim ve, eee, çok fazla, eee, bayıldım. Yani o şekilde bayıldım birkaç kere de, hatta üst üste bayıldım yani. Bir, bir gün oldu böyle ama birkaç, yani bir gün içerisinde birkaç kere oldu bu işlemler. Neyse sonrasında, eee, hatta doktor bana şey demişti, hani kemoterapi bana hiç <laughs> fayda etmiyor. Hani senin nasıl iştahın açıldı falan dedi. Hani çok nadir hastalarda olur bu şekilde, sen nasıl böyle oldun falan diye böyle söyledi. Ondan sonrasında ertesi günü böyle ben yerlerdeyim yani. Sonrasında, eee, işte birkaç gün daha böyle işte kemoterapi aldım. Eee, sonra bitti. Ondan sonra işte kardeşimin, eee, eee, işte yine iliğine bakıldı her ihtimale karşı. Eee, aslında kardeşimden çok istenmediği halde, akrabalardan istenmediği halde, çünkü benim türüme göre, söylemiş miydim hatırlamıyorum ama size, e, türüme göre o, yani dışarıdan ilik nakli olmam daha sağlıklı. Çünkü, e, bu hastalık nüksedebilen bir hastalık olduğu için, yani bütün kanser türlerinin nüksetme ihtimali var ama neticede, e, bunda benim, e, kanserimin türünde tekrardan, e, akrabalardan olmaması, farklı bir, e, kimliğe ait kişinin olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Gen kimliği diyeyim ya da olması gerekiyor. Bu yüzden dışarıdan ilik nakli alınmaya, yani ilik aranmaya başladı. Şansıma, e, çok şükür, çok şükür diyeyim Allah'a, e, şansıma dışarıdan bir ilik bulundu. E, ve, e, iki bin on altı Kasım'da ben ilik nakli oldum. E, bu dönemde çok çok zor şeyler <laughs> yaşadım. Şimdi ben bu anlatacağım şeyleri lütfen arkadaşlar hani kendi üzerlerine hani ne olacağım, ne, ne olmayacak falan diye algılamasınlar. Çünkü herkese farklı tepkiler gösteriyor. Bu neticede vücut, herkesin vücudu farklı. Benimki çok çok fazla ağır geçti. Çünkü hiç olmayacak, akla gelmeyecek şeyler geçirdim. Ben hani işte hani en basitinden felç geçirmeye kadar, beyin enfeksiyonu geçirmeye kadar falan böyle bir sürü şeyler yaşadım yani. Ee, neticede, e, işte kemoterapi aldım. Ondan sonra ilik nakli yapıldı. Kasım'da ilik nakli oldum. Ee, ondan sonrasında da, e, is-, bir sürü bir sürü şeyler oldu. Yani hani hemen kestirmeden anlatmak istiyorum size. Ee, işte Kasım'da ilik nakli olduktan sonra ilk, e, olan nedir diye düşünüyorum. Yani o kadar çok şey oldu ki. Hani öncelikle bir ayak sendromu, e, huysuz bacak sendromu denen geç-, denerek geçiyormuş. Onu yaşadım. E, sonrasında hiç, e, kesilmek bilmeyen iki buçuk ay boyunca ishal sü-, sürecim oldu. E, bu süreçte zaten, e, yirmi beş kilo kadar verdim. Zaten böyle, e, bacaklarım şöyle hani, e, daha doğrusu bacaklarım şöyle kolum kadar olmuştu diyebilirim. Şu şekilde böyle incecik falan kalmıştı yani. O kadar kalmıştı. E, yani bu süreçte böyle o kadar çok şey yaşadım ki hangisini bir, hangi birini anlatayım diye düşünüyorum. Neyse epeyce bir zayıfladım. Tabii bu, e, çok zayıflama sürecimde böyle çok halsizim, böyle kimseyi görmek istemiyorum ama kimseyi görmek istemediğimin, istemememin sebebi bu, e, şeyden değil yani böyle ay işte depresyona girdi bilmem ne, kesinlikle onunla alakası yok. O kadar halsizim ki yani, e, kendimde değil gibiyim. Yani böyle sürekli yatmak istiyorum, uyumak istiyorum. Ondan sonra Eee, bu şekilde yani devam ediyor. Bir saniye bu arada <laughs> tekrardan yine bölüyorum. Hı. Sonrasında, eee, ne oldu diye düşünüyorum. Nerede kalmıştık? Ha işte kimseyi görmek istemiyorum falan. Eee, neyse ondan sonra tabii, eee, erkek arkadaşım geliyor gidiyor ama tabii böyle eskisi gibi böyle, böyle güzel, eğlenceli, işte hani gülen, işte öyle bir Rümeysa yok yani. Bir çirkin ördek yavrusu falan var karşısında. Bir de tabii ki eskisi gibi hani gülüp eğlenemiyorum, onunla konuşamıyorum, muhabbet edemiyorum falan böyle. Yani şimdi o konuda artık hani ilk zamanlar ona çok kızmıştım ama şu anda bilmiyorum, şu anki aklım ama bilmiyorum yani hala herhalde aynı olurdu. Neticede beni terk etti. Öyle söyleyeyim size. Ee, ben tabii hani çok üzüldüm o ana ama yani şu, bir yandan aslında o kadar kötüyüm ki hani hastalık, hani hastalığıma mı üzüleyim? A-, aslında üzülmekten ziyade hani hastalığın yorgunluğuyla mı mücadele edeyim yoksa bu durumla mı? Hani erkek arkadaşımın beni bırakmış olmasına mı üzüleyim? Onu çok emin olamadım yani. Ama neticede bir şekilde atlattım bu süreci. Sonrasında, e, benim bu sefer de, e, bir sene dolmadan, e, bu sefer benim, e, ciğerlerim, e, ciğerlerim, evet ciğerlerim olmuştu ama ciğerlerimden önce benim bir daha iliğim <laughs> yenilendi. De, şey, iliğim düştü. Bak onu atlamışım arkadaşlar. İlik, e, tekrardan ilik nakli olmam gerekti. Çünkü benim kan değerlerim tekrardan düştü ve tekrar ilik nakli gerekiyordu. Ve, e, ilik veren arkadaştan buradan ona da selam olsun kendisine. Kendisini tanımıyorum gerçi. Daha tanışamadık. Covid'den önce tanışmak istedim ama tabii ki bu mümkün olmadı ne yazık ki. O dönemde tekrardan kendisinden lenfosit alındı. Lenfosit de yine böyle kan gibi bir şey, yani ilik gibi bir şey. İliğin, e, resimlerini atarım olmadı arkadaşlar. Yani görmek isteyen arkadaşlara atabilirim buradan bu konuyla ilgili. E, kendisine, e, den ilik nakli, e, tekrar pardon düzeltiyorum, lenfosit istendi kendisinden. Bu tamamen hani vücudumu baskılamak amaçlıyla, e, amacıyla yapılmış olan bir şeydi. Neyse onu alındı. O tekrardan yapıldı bana. Sonrasında bu sefer de benim, e, akciğerlerim enfeksiyon kaptı. Yani şöyle, e, ilik nakli gerçekten çok tehlikeli bir şey aslında. Sonradan araştırdığımda baktım. Şöyle kolay kolay, e, ölmeyecek olan hastalara tavsiye etmiyorlar yani. Ama, e, son çareyse eğer tabii ki ilik nakli diyorlar. E, buradan önceki şunu da söylemek istiyorum. İnşallah ilik nakli arayan herkes, herkes inşallah en yakın zamanda ilik nakline, ilik kardeşini bulur. İnşallah tek dileğim bu şu anda. Ve, e, neyse ki, e, Benim akciğerim bu sefer enfeksiyon kaptı. E, ve yaklaşık iki buçuk üç ay, belki de dört ay, tam hesaplayamadım o tarihi, bilemiyorum. E, o dönem bir hastanede yine yatıyorum. Başka bir hastanede yatıyorum böyle dört ay boyunca. <laughs> Yani sürekli yatıyorum, ediyorum, bana bir sürü işte antibiyotikler vesaire vesaire uyguluyorlar. Olmuyor yani, hiçbir şey etki etmiyor bana. Artık ondan böyle aşağıdaki dişim düştü yani, o kadar yüksek oranda şey verdiler ki, antibiyotik verdiler ki bana. O yani öyle oldu. Bu arada buralarımda böyle hani lekelenmeye başlamıştı benim. Allah Allah diyoruz, böyle hani hemşireler geliyor. Hayırdır Rümeysa, ne oldu senin yüzüne falan diyorlar. Böyle işte boynun kızarmış etmiş. Ben dedim ki herhalde dedim antibiyotiklerden dolayı enfek hani şey oldum böyle. E, enfeksiyon kaptım falan diye söylüyorum yani. Bilmiyorum artık ne oldu veya alerji yaptı diyorum ondan sonra. Meğersem şöyle bir şey varmış. E, beni tabii bu arada doktorum öncesinde sürekli gelip ilik naklinden sürekli sonra sürekli gelip böyle kontrol ediyor vücudumu, işte lekelenme oldu mu bilmem ne oldu mu falan. Bu lekelenmeler aslında senin iliğinin tuttuğunu ve e, bir daha inşallah yenilemeyeceğini gösteren bir şeymiş meğersem. Ondan sonra e, benim meğersem ondan lekelenme olmuş. Tabii ki bu o bir başlangıçtı. Yani şu an ben size anlatamam. Nasıl yani lekelenmeler, tırnaklarımın şu an tırnaklarım o kadar kötü ki yani. Ki benim tırnaklarım gerçekten eskiden çok güzeldi. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde şu anda. Ee, ve e, yüzüm, yüzüm şu anda yüzümü şöyle görüyorsunuz. Hiçbir filtre falan yok zaten şu anda bu şekilde ama şu an yani bu bunun e, on katı falan düşünün yani. Bu, bunlar inşallah geçmeye de başlıyor. Hala zaten doktorum daha geçecek de zaten. Bu şekilde lekelenmeler oluyor. Ama bunlar bu ilinin tuttuğunu gösteriyor neticede. İyi bir şey. E, tabii bu süreçte işte neyse konudan konuya <laughs> atlıyorum, her seferinde unutuyorum. E, sonrasında da e, ben işte birkaç ay yattım falan hastaneye. Hiçbir şekilde bana antibiyotikler kar etmiyor. Ondan sonra dediler ki bu kıza yapsak yapsak ancak ameliyat olması lazım dediler. E, ameliyat olması da ama çok riskli çünkü otuz beş kiloyum o zamanlarda. O kadar zayıfım ki yani. Hani gelen e, hasta bakıcılar falan şey diyormuş kendi aralarında, bu kız kesin ölür falan. Hani yazık yazık falan, bir de genç falan diyorlar. Çünkü ilk otuz iki yaşındaydım e, hasta olduğumda. Şu an e, seksen dörtlüyüm. E, otuz altı otuz yedi yaşında olacağım şu anda. E, işte ölür yazık da gençmiş falan yapıyorlar böyle. Neyse ondan sonra e, bana mecburen e, ameliyat yapmak zorunda kaldılar. İlk ameliyatı oldum ama çok başarılı olduğunu söyleyemediler. E, çünkü tekrar yani olması gereken işi bana anlattılar o zaman tıp diliyle, şu şu olması gerekiyor, bu olması gerekiyor falan ama bu olmadı falan şeklinde. Ondan sonrasında tekrar e, bir bu sefer bir devlet hastanesine yattım ben. Ondan sonra orada bir ameliyat e, yapıldı bana. E, yalnız ben e, yine çok zayıf olduğum için bu zayıflık ne başınıza hiç boşuna demeyin arkadaşlar. Ben e, kiloluyum da işte yok zayıflıyım şöyle böyle, her şeyin hayırlısını isteyin arkadaşlar lütfen. E, Bu, e, hayırlısını istemekle ilgili de bir şey aslında söyleyecektim ama neyse onu başka bir videoda anlatırım olmadı. Neyse ondan sonrasında ben işte çok zayıf olduğum için falan e, tekrardan ikinci ameliyat yapıl-, yapılması gerekti bana. Ama ikinci ameliyatı ben e, kaldıramadım. Yani vücudum kaldıramadı e, ve ben e, çok yüksek ateşlendim ve ateşten e, yoğun bakıma kaldırıldım. E, ve orada beyin enfeksiyonu, yani yo-, beyin enfeksiyonu geçirdim. Bilincimi kaybettim. E, bilincim kapalı bir şekilde bir hafta yoğun bakımda kaldım. Tabii ben kalmışım, daha doğrusu ben hatırlamıyorum bu süreci. Annem babam hani onlar söylüyor bana, etrafımdaki insanlar söylüyorlar bana. E, son, e, sonra bir hafta sonra falan çıktığımda ben böyle hani salak gibiyim öyle, hani kim bu falan, hani böyle insanları tanımazlar falan ya, hakikaten öyleydim yani. Hani benimle o an mesela bir hafta önce ilgilenmiş hemşire geliyordu, Rümeysa nasılsın diyordu. Ben hani kadının suratına bakıyorum ama nezaketen aa, iyiyim sağ olun nasılsınız diyorum ama tanımıyorum. Anneme dönüp diyorum ki bu kadın kim diyorum, nereden tanıyor beni falan diyorum yani, böyle soruyorum. Ve inanılmaz derecede yani e, çok da sinirliyim bu arada, böyle e, konu yani zaten konuşamıyorum. Şu an çok fazla konuşuyorum ama <laughs> o zaman tamamen e, konuşma güdülerimi, her şeyi yani yitirmişim, böyle düşünmek zor. Bu arada felç geçirdim o dönemde, yani hani e, beyin enfeksiyonuyla beraber beynimin e, sağ tarafım felç geçirdiği için beynimin sağ kısmında herhalde felç geçir, yani sol kısmı herhalde felç geçirmiş ki sağ burunda öyle oluyor galiba. E, sağ tarafım felç geçirdi benim komple. E, bu dönemde de e, ondan sonra <laughs> düşünüyorum, düşünüyorum. O kadar çok şey geçirdiğim için. Neyse sağ tarafım felç geçirdi bu arada. İşte ben elimi bile kaldıramıyorum. Sonra beni eve çıkarttılar ama ben böyle hani e, Leyla gibiyim böyle, hani hatırlamıyorum bu nedir, bu kimdir falan böyle hani e, okuyamıyorum, kendimi ifade edemiyorum. Etmem gereken bir sürü şey var çünkü edemiyorum falan. Netice itibariyle e, bir dönemde bir buçuk iki ay kadar bir fizik tedavi gördüm. E, sonrasında işte yavaş yavaş, yani bunun dönemimizin iki bin on sekizdeydi bu. O anlatmış olduğum olaylar, işte felç geçirmem falan filan. iki bin on yedi sonu iki bin on sekiz başı e, o dönemlerdeydi. E, ve şu an e, iki bin yirmi Aralık'tayız. E, ve şu an daha iyiyim ya, çok şükür. <laughs> Daha iyiyim. E, şu an işte en çok merak edilen nedir bilmiyorum ama e, benim tavsiye etmem gereken şöyle bir şey var. E, gerçekten hiç inancınızı kaybetmeyin. Yani ben e, aslında şöyle, bu biraz insanın herhalde içinden gelen bir şey. Yani ben hiçbir zaman hani öleceğim, ölmek fikri hiçbir zaman aklıma gelmedi bile benim. Hani acaba ölür müyüm, ne zaman, ne olur? Hani böyle kafamda kuran bir insan değildim yani. Ben işte bile daha çok böyle takıntılı bir insandım. Bu, bunu böyle yapmalıyım, şunu böyle yapmalıyım falan şeklindeydim ama o zaman hemen tamamen gidiyor. Bir de doktor sana hani öleceksin falan dediğinde böyle kafandan böyle hani, hani bir, e, film şeridi gibi geçer derler ya, hakikaten öyle bütün hayatım geçti. Ben ne yaptım, keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapmasaydım falan diye böyle bir sürü pişmanlıkların geçiyor.
Ama, eee, gerçekten, eee, iyi düşünün, iyi olsun arkadaşlar. İnancınızı kaybetmeyin. Ben, eee, yani Allah'a inanan bir insanım. Herkesin düşüncelerine saygı gösteririm. Eee, hani inanan, inanmayan her neye inanıyorsanız diyeyim. Yani ina-, o anlamda da inancınızı kaybetmeyin. Kendinize olan da inancınızı kaybetmeyin. Kendinizi bırakmayın en önemlisi. Eee, buradan bir de, e, lütfen herkes donör olsun. <laughs> Onu tavsiye ediyorum. Eee, çünkü şey, o dönemde inanılmaz hem öyle yani kan donörü de olabilirsiniz, ilik donörü de olabilirsiniz. İkisi de için çok önemli çünkü, e, o dönemde bana iş, aşırı derecede, e, trombosit gerekli oldu. Beyaz kan, e, trombosit beyaz kan demek bu arada parantez içerisinde. Kırmızı kan da lazım oldu. E, zaten ilik hiç söyleyemiyorum artık, anlattım size yani. İlik gerçekten de çok önemli. E, lütfen, lütfen, tekrardan lütfen diyorum. E, bu şekilde, e, yani olmamak için Allah korusun, Allah kimsenin başına vermesin. E, bu durumlara düşmemek adına yani öncesinde herkes bir şeyler yapsın yani. Hani eğer benim başıma gelirse nasıl olur falan diye düşünmeyin yani. Veya benim başıma gelmez demeyin yani. E, herkes şey olsun lütfen, <laughs> donör olsun artık yani, ne diyeyim. E, yani ne, başka ne olabilir yani? Ha, mesela şey anlatabilirim size. E, şu yüzümdeki lekelerden dolayı, fa-, facia olan lekelerden dolayı böyle insanların yolda beni çevirip yüzünüze ne oldu, yandı mı işte falan şeklinde böyle işte hani sanki güneş yanıyor birisi işte böyle ateşten böyle hani yangından yanmış falan gibi zannedenler vardı. Böyle özellikle yaşlı teyzeler, böyle çok tontiş teyzeler olur ya öyle işte, onlar çok sorarlardı mesela. Ama şey, e, kendinize barışık olmayı öğrenmek zorunda kalıyorsunuz belli bir noktadan sonra. Ki ben normalde böyle hani ben de herkes gibi oldu yani hepimiz artık şu sanırım şu an çok bakımlıyız yani kadınlar olarak. E, ben de öyleydim ama şu an da yine öyle olmaya çalışıyorum. Çünkü öyle kendimi iyi hissediyorum. Nasıl mutlu hissediyorsanız öyle olun ama başınıza böyle bir şey geldiğinde kesinlikle umudunuzu kaybetmeyin. Hiçbir şey e, sizin e, isteğinizden, kendinizden önemli değil. Kendinizden, e, yani kendinizden hiçbir şekilde e, ödün vermeyin arkadaşlar. <laughs> Şeyi toparlayamadım, tam ne söylemek istediğimi de toparlayamadım. Arkadaşlar benim hikayem böyleydi. Ee, hani sormak istediğiniz başka bir şey varsa bana mesaj olarak da yazabilirsiniz. Bunun hani bir hikayenin altına da e, sorabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için. E, çok öpüyorum hepinize. Görüşmek üzere.